Çok değerli Deva Partisi'nin, Saadet Partisi'nin ve Gelecek Partisi'nin üyeleri, müntesipleri, gönül verenleri, cefakar ve fedakar vatandaşlarımız, grup toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçmiş bayramımız mübarek olsun inşallah. Malumunuz olduğu üzere Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız otuz bir Mart günü bir seçimlerde belediye başkanı olmuştu Sayın Ferdi Zeyrek Beyefendi. Kendisiyle tanıştığımız, tanışıklığımız var. Babasıyla çocukluğumuzdan itibaren, gençliğimizden itibaren tanışıyoruz. Bir Anadolu çocuğu, Tıraşçı Ahmet'in oğlu ve geldi orada belediye başkanı olmuştu. Sevilen, dürüstlüğüyle ve çalışkanlığıyla temayüz eden bir kardeşimizdi, arkadaşımızdı. Kendisi elin bir kaza sonucunda rahmeti Rahman'a kavuştu. Bir kez daha hep beraber, hep birlikte rahmet diliyoruz kendisine. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün teşkilatlarına, Ferdi Zeyrek Bey'in hanımına, çocuklarına, annesine ve de bütün akrabalarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yeni Yol grubu olarak Gelecek, Saadet ve Deva Partisi'nin müntesipli olarak Allah rahmet eylesin diyoruz. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için ve Ferdi Zeyrek için El Fatiha diyorum. Çok değerli vatandaşlarımız, çok değerli gönüldaşlarımız, parlamentoda geçen hafta ve geçtiğimiz hafta, iki hafta önce çok önemli bir konuya temas etmiştik. Grup başkanımız, grup başkan vekilimizle beraber Sayın Bülent Kaya ve Mehmet Ekmen ve milletvekili arkadaşlarımızla şöyle bir araştırma önergesi vermiştik. Gazze'de bir trajedi yaşanıyor, bir insanlık dramı, bir soykırım yaşanıyor. Kelimenin tam manasıyla bir soykırım. Buraya bir insani yardım koridoru açılsın diyerek bir araştırma komisyonu önergesi verdik. Bu önergeyi vermeden önce de milletvekili arkadaşlarımız Sayın Mehmet Karaman beni de ziyaret ederek acaba bir diplomasi yapabiliriz diyerek grup başkanlarımız ve başkan, başkanımız ve başkan vekilimizle beraber bir diplomasi yaptık. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkan vekilini aradık ve dedik ki ortaklaşa bir araştırma önergesi verelim. Zaman zaman onlar bizlerden rica ediyorlar olağanüstü durumlarda kadına şiddet artmışsa, kadın ölümleri artmışsa, çocuklara istismar artmışsa veya bir orman yangınları olduğunda veyahut da Kartalkaya'da bir yangın olduğunda bizim bu konuyu gündeme getireceğimizi bildikleri için hemen bizimle temasa geçerek, diplomasi yaparak hemen bir araştırma önergesi verelim hep beraber, altı grubu olan parti, altı parti ve beraber ortaklaşa araştırma önergesi verelim diyorlar. Biz kabul ediyoruz. Peki diyoruz, çünkü toplumsal bir yara, toplumsal bir problemle karşı karşıyayız. O probleme bigane kalamayız.
Ve kendileriyle konuştuk, dediler ki bir hafta sonra tekrar gündeme getirelim dediler. Bir hafta bekledik, gündeme getirdik ama gündemlerini almadılar. Bir hafta sonra tekrar görüşmeler yaptık, yine gündemlerini almadılar. Biz araştırma önergemizi verdik. Bir, insani yardım koridoru açılsın ve diğer ülkeler de bu noktada yardımcı olsunlar bize. Gerek komşu ülkeler, gerekse de Filistin'i tanıyan ülkeler, bunlar nezdinde diplomasi yapalım, çalışalım diyerek. Ama bizim araştırma önergemize retoyu verdiler. Çok nadir olan bir şey yaptık <coughs> ve tekrar yeniden aynı önergemizi bir gün sonra tekrar verdik. Ve söyledik kürsüden, belki apar topar girdiniz genel kurula. Hangi araştırma önergesinin konuşulduğunu bilmiyordunuz. Çünkü çoğu şeyi ta- takip etmiyorsunuz ve parlamentoya da gelmiyorsunuz, görevinizi yapmıyorsunuz. Sayın Erdoğan da buna, bunlara haklarını helal etmeyecek diye hatırlatıyoruz. Ama yine araştırma önergemize ret oyu verdiler. Ve biz şimdi ise bir Madleen adlı bir gemi İtalya'dan çıktı sembolik olarak ve oraya bir yandan sembolik yardımlar götürmek istedi. Bir yandan da on dört aktivist, ikisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı, on ikisi ise başka ülkelerin vatandaşları, bir de bir milletvekili vardı işlerinde. Bunlar İsrail'e doğru, Gazze'ye doğru yola çıktılar ve her zamanki yaptığını yaptı. Hani derler ya Anadolu'da köpeksiz köyde değneksiz gezenler. Böyle bir Netanyahu ve İsrail böyle bir dünyada yine yapacaklarını yaptılar. O gemiye el koydular ve de oradakilere de gözaltına aldılar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümetinden sesler geldi. İletişim Başkanlığı'ndan ve de aynı zamanda hükümet sözcüsüyle beraber bakanlıklardan, çeşitli yerlerden sesler geldi İletişim Başkanlığı'ndan. Şiddetle kınıyoruz. Biz şiddetin karesi kınıyoruz. Biz şiddetin küpü kınıyoruz. Biz şiddetin eni kınıyoruz. Ama kınma, kınamakla olmaz ki. Biz iktidarda olsaydık Kürecik üstünü kapatırdık. Biz iktidarda olsaydık oraya yakıtları gönderttirmezdik. Biz iktidarda olsaydık ticaret yapmazdık İsrail'le ve gereğini yapardık. Ya geçmişte yaptı bizim devlet başkanlarımız, bizim hakikaten devlet devletimizi yöneten gerçek devlet adamlarımız yapmışlardı bunları. <coughs> Şimdi yine büyük bir trajediyle karşı karşıyayız ve hükümeti bir kez daha uyarıyoruz ve diyoruz ki gereğini yap diyoruz. Değerli misafirler, sözü fazla uzatmaya gerek yok.